Konuşan Midilli.
Ne? Bir şeyler dönüyor. Çekil bakalım, ben de göreceğim.
Budala kaz bataklığa neden geçmiş ki?
Senden ve o berbat şakalarından kurtulmak için.
Bay Parsons'ın karnından konuşabildiğini bilmiyordum.
Bence o kadar da iyi değil ve şu kukla sahte görünüyor.
<laughs>
O kukla değil, o Tony.
Etrafa bakmayı bırak, konsantrasyonumu bozuyorsun.
Durun bir dakika. İşte bu Tony. Bütün bu gösteri sahte. Eğer tahtadan küçük bir çocuksan bu tekmelerin seni incitmemesi gerekir.
Ah, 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 oh.
Çok teşekkür ederiz. Gösterimizin sonuna geldik.
Bağışlarınız nazik biçimde kabul edilir. Yeter Bey'in gösteri bitti.
Bu harikaydı Wayne.
Vay canına.
Tony, sen iyi misin?
Evet, iyiyim. Hmm, sadece babama yardım etmeye çalışıyorum. Ama beni buradan çıkıncaya kadar bu kutunun içinde taşısan hiç fena olmaz.
Konuşuyor. Kendi kendine konuştuğuna inanamıyorum.
Hayır, konuşmuyor. Hayal kuruyorsun.
Hayır Lucian. Bebek kendi kendine konuşuyordu. Bu konuşan kuklayı almak istiyorum ve onu şimdi istiyorum.
Üzgünüm Winkle ama onu kesinlikle satamam. O kukla benim gerçek oğlum gibidir.
Sen kaybedersin Parsons.
Baksana baba, işte orada.
Dur, hayır. O kolay kırılır. Tahtadan yapılmıştır. Dur.
Gördün mü baba, o konuşuyor.
Hadi gidelim. Sana konuşan bir kukladan çok daha iyi bir şey bulacağım.
Ne konuşan bir kukladan daha iyi olabilir ki?
Bak, konuşan bir midilliye ne dersin? Ah!
Oh.
Oradaki bütün çocuklara merhaba. Gerçekten de çok tatlı bir yermiş.
O dünyanın konuşan tek midillisi. Ve de gerçekten çok pahalıdır.
Bay Winkle benim için çok para ödedi. Biliyorsunuz konuşan midilli bulmak çok zor.
Ne yapalım yani? Bunun neresi iyi? Midilliler hayat hakkında ne bilir ki?
Şöyle bir örnek vereyim o zaman Wayne. Haftalarca önce kirli donunu arka bahçeye gömdüğünü biliyorum mesela.
Ne dedin sen?
Bu hiç de doğru değil. Bunu nasıl biliyorsun? Lucian.
Hadi buradan gidelim Midilli. Etkilememiz gereken bir sürü insan var.
Hey, buraya gelin. Kim ispiyonladı? İsimleri istiyorum.
Şu kızın midilli bakması yasaklanmalı. Biri gidip Midillileri Koruma Derneği'ne şikayet etmeli.
Keşke Tony'yi Koruma Derneği olsaydı.
Ha, yaralarım hala duruyor.
Tony, vay canına. Ne kaçırdığına gerçekten inanamazsın. Konuşan bir midilli.
<laughs> Konuşan bir midilli mi? Ha bak, şu sincapı görüyor musun? Merhaba Lucian, fındık ister misin?
Tony, aa, o sendin. Vay canına, karnından konuşabiliyorsun. Peki eğer gerçekten yapabiliyorsan babanla yaptığınız neden sahteydi?
Babam seslendirme de pek iyi değildir de. İşte sonunda tekrar uçabiliyorum.
Bunu sana kim ispiyonladı ha? Merhaba, sağır olmadığından emin misin ha? Merhaba! Ha, bakalım Wayne'in ıstakoz pençe numarasını sevecek misin? Aa, ay.
Yanlış. Eğer Midillilerin sözünü dinlemesini istiyorsan yelesini böyle çekeceksin. İşte böyle.
Aa, aa,
Bunu daha sert yapman gerekiyor.
aa.
Saçımı çekip durmayın. Bak çok sinirleniyorum.
Bunu biliyorum. Şimdi adımı söyle.
Ay ay, sen Wendy Winkle'sın.
D.
Ve ben de şanslı midillilerle dolu bir dünyadaki en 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 şanslı midilliyim.
Evet, bu daha iyi. Şu andan itibaren Wayne'e cevap vereceksin.
Lucian. Lucian.
Ne? Ha? Tony? Ah, saat kaç?
İlk fırsatta koşup buraya geldim Lucian bak. Wendy Midilli'yi bütün gece hiç durmadan konuşturdu. Ne zaman sussam yelesini çekmeye başlıyor hayvanın.
O kızın Midillilerden gözünü korkutmamız gerek. Belki de Midilli'nin kendisi için konuşma vakti gelmiştir Tony.
Evet, hepsi doğru. Dünyanın konuşan tek midillisine ben sahibim.
Herkese merhaba. Millet evet, görüyorsunuz ki konuşabiliyorum, öyle değil mi? Size Wendy Winkle'ın canımı yaktığını söylemiş miydim acaba? Kimse ortalıkta yokken yelemi çekip ucuz köpek mamasıyla besliyor.
Pekala. Şimdi gitmemiz gerekiyor. Hemen şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlarının beni çimdiklemesine izin veriyor ve bana çok kötü isimler takıyor. Saman kokulu diyor, midilli bozuntusu diyor. Sonra pis pis şeyler söylüyor.
Temel eğitim kampına hoş geldin Midilli. Aslında genellikle bunu yapmam. Çünkü en iyi Winkle Midillileri üç temel kuralı hiç göstermeden biliyorlar. Bir, şirin ol. İki, eğlenceli ol. Üç, sözümü dinle. Sen yeterince şirinsin ve çoğunlukla da çok eğlencelisin ama bugün sözümü hiç mi hiç dinlemedin.
Sözlerini bitirdin mi?
Ne?
Biraz saygı istiyorum.
Ya benimle iyi konuşursun ya da konuşmayı bırakıp doğruca Midillileri Koruma Derneği'ne giderim.
Bunu yapar mısın?
İstersen bir dene bakalım, ha?
Hmm.
Bu küçük Midilli'nin bazı yeni kuralları var. Mesela pohpohlamayla başlamaya ne dersin? Hemen. Küp şeker. Gazeteyi uzat bakayım. Şimdi beni güzelleştir. Hadi devam et. Güzel. Bu mavi bana çok yakıştı. Ama daha fazla istiyorum. Ah, teşekkür ederim. Gerçekten güzel görünüyorum. Bence yaşlılarla yaşamak için fazla iyiyim. Ben senin odanda uyuyacağım. Sen de gidip ahırda uyuyacaksın. Hadi bakayım.
Ama ben bunu kesinlikle yapamam.
Evet, bunu kesinlikle yapamazsın. Evimin içinde atların olmasını istemiyorum ufaklık.
Bitirdiniz mi canım? Bütün bu işler beni çok yordu. Şimdi beni yatağına yatır ve uyanıncaya kadar da rahatsız etme. Ha, bir de pasta getir. Midilliler pastayı çok sever.
Nasıl gitti?
Harika. Sabaha kadar gelmek zorunda değilim. Ve bir de pasta yiyeceğim.
Ne demek istiyorsunuz? Orası Midilli Koruma Derneği değil mi yoksa? Korunmaya ihtiyacımız var. Hemen şimdi. Ya siz sadece Midillileri mi koruyorsunuz? <laughs> Anlıyorum.
Ben dışarı çıkıyorum. Ay çok fazla yedim. Galiba hasta olacağım. Ee, e.
Ha, bakın içeri girmesine izin verdik çünkü bunu o istedi.
Ne oldu?
Midillilerin konuşmadığını ve benim de bir kaçık olduğumu söyledi.
Lütfen onu götüremezsiniz. O dünyadaki konuşan tek Midilli.
Bakın, babanıza da söylediğim gibi Midilliler konuşmazlar.
Konuşabilir. Sana bunu ispatlayabilirim bak. Aa!
Wow! Onun yelesini çektin. Bunun onun canını ne kadar acıttığının farkında mısın acaba? Yükleyin onları çocuklar. Artık hiçbirisinin canı yanmayacak.
Sonunda senden kurtuldum.
Hey! Dur bekle. Bak Midilli daha şimdi sonunda senden kurtuldum diye bir şey söyledi.
Kaçık insanlar kesinlikle midilli almamalılar.
Hey, Wayne.
Ne? Bu da kim?
Dışarı gel Wayne.
Sana ihtiyacım var Wayne. Tekrar hayata dönmek istiyorum.
Aa!
Beni temizle Wayne. Giy beni, sana hizmet edeyim. Ah sahibim, beni arka bahçeye gömdüğün için seni bağışlıyorum.
Sus! Sus dedim! Sessiz ol!
Oh, ah, ah, ay, ah, ah.
Wayne Cramp! Gecenin bu saatinde bahçede ne yapıyorsun sen?
Hı.
Hem bunlar da ne böyle?
Onu dinleme anne. O konuşamaz. O sadece...
İç çamaşırı mı?